Pat. Bu ne lan? Döner, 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 of döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokma da tatlı bir sefer. Bu seni bekler döner. Zet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. Dırırı, dırırı, dırırı. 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 Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Dükkanımıza girelim. Fransız patatesi alalım. Çok severim.
Fransız patatesini elle doldurmanıza gerek yok. Kartona basın ve dolduğunu görün.
Bayağı bir Fransız patatesi aldık. Artık patates sayı da azalacak. Güzel. Reklam girme. Abi reklam girmesin. Girmesin reklam. 48. Bak girmesin. Bak girmiyor. Abi ya Fransız patateslerine bak. Şurada kartonları. La. Ah. Abi Fransız patatesleri dolduracağım böyle. Aa, Fransız patatesi isteyen ilk müşterim. Size bir al iki öde kampanyası yapacağım. Ya da bir al 3000 öde. Çok iyi kampanya, çok bedava her şey. Abi unuttum. Bunları döner yapmayı unutuyorum. Döner. Abi çok fazla alıyor bu.
Abi dur. Ne bu döner aşkı sizde ya? Dönerciler. Ay gitti. Abi bari sen gitme. Bak bekleseydin. Bekleseydin biraz daha sen de dönerini alacaktın abi. İki Fransız patatesi. Abi Fransız patatesleri çok fazla seçiliyor. Ya veremiyorum kadına. Al abi git bir. Ay abi. <gasps> Kadına abi dedim. <laughs> Abi sıkıldım be. Dur. Ay, ay ne bu döner? Sıkıldım lan döner. Döner döner döner. Al. Al. Bu kadar istiyorsan hemen parayı verdim. Küserim ha. Abi gelme artık, gelme gelme. Nefret ettim senden ya. Şu dilenciden de nefret ediyorum, parayı vermiyor. Kaçıyor kaçak. Ah. Zor oldum. Abilerim, ablalarım durun. Hemen patatesleriniz geliyor. Fransız patatesleri de gelecek. Diren dur. Biriktiremiyorum seni. Ver ya paranı. Dilenci yüzünden biriktiremedim. Abi sen de dur. Ya sizin yüzünüzden biriktiremiyorum. Durun bir. Abi durun bir biriktirem ya. Durun biriktirem. Al sen Fransız patatesini. Al dönerini. Al. Biriktireyim ya dönerleri. Dönercikler birikmiyor. Birikmeli birazcık. Çocuğum ağlama ağlama. Bir döner için ağlanmaz. Bir döner için ağlanmıyor.
Bir döner için ağlanır mı? Ben para para almadım. Sonra diyor benim param nerede? Aa bak burada. Zaten param yok. Kimse de istemiyor ki. Çekmeyeceğim bak. Brawl Stars videosu gelsin yardım diyenler. Var mı acaba? Abi okul biter gibi. Bitiyor bu ne? Okul biter gibi bitti. Bitti. 531. 531. Aa, bugün de
The day is over. El día
Neyse geçelim. Aa, ay reklam çıkacak sandım. Bak burada reklam çıkar. Abi ben reklam çıkar dedim ya. Reklam çıkar dedim, çıkıyor. Alacak bir şey yok ama başvuru almamız lazım.
İsterseniz.
Ya 5 TL ne? 5 TL ne verip alacak mıyım? 10 tane alayım ya, param var. 11 tane aldım. 15 olsun. Ben şey hastasıyım ya. Resmen. Abi reklam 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 reklam. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük çok yapamadık. Neyse. Bay bay. Ve gece izliyorsunuz. İyi geceler. Umarım yani sabah izlemiyorsunuzdur. Çünkü iyi geceler dedim. Neyse ben uyuyacağım. Uyuyabilirim. Saat kaç olmuş? 12. Oha, 12'de çekiyorum diyor. Neyse bye. Kapattık.